Efendim herkese merhaba. 2024 yılının Mayıs sonundan sesleniyorum sizlere. Şu anda Şile'de bulunan güzel bir otelin bahçesindeyim ve Korlas'ın düzenlemiş olduğu Sezona Merhaba Partisi'nden sizlere sesleniyorum ama sadece Sezona Merhaba değil, Korlas'ın aynı zamanda 30. yılı. Bu sektördeki 30. yılı. İkisini bir araya getirerek kutlamak istedikleri bir etkinlikten sesleniyorum. Birazdan çok böyle içeride güzel şeyler olacak. Onları göstereceğim ama öncelikle şu giriş tarafından sizlere bir seslenmek istedim. Neden? Burada bir çadır görüyorsunuz ve bu çadırda daha önce kayıt olmuş olanlar Korlas bünyesinde bulunan bütün motosikletleri, buradaki her motosikleti test edebiliyor. Özellikle çadırın içerisindeki bu Diavel V4'e dikkatinizi çekeyim. Hatta Murat gel yaklaş ona. Çünkü çok özel bir motor bu. Böyle herkesin test edebileceği bir motor değil. Dolayısıyla burada bu modeli bile test edebileceğiniz bir test çadırı açmışlar. Bununla başlamak istedim. Şöyle hızlıca modelleri de görelim. Ondan sonra içeri götüreceğim sizi. Burada efendim Tiger'ın 1200'lük ve 900'lük serileri var. Benim sahibi olmuş olduğum Ducati Rally V4'ün testi var. Burada Tiger 660, hemen yanında Trident 660 var. Caballero var. Hava basınçlarını kontrol ediyor görevli personel arkadaş. Motomori'nin Sen Mezzo modelleri var. Scrambler 800 var. Motomorini Xcape modeli var. Royalalloy var ve aynı zamanda Italjet var burada. Dolayısıyla Korlas bünyesindeki bütün motosikletleri burada gelenlere, ziyaretçilerine test imkanı sunmuş ve gelenler istedikleri gibi test edebiliyorlar. Fakat şunu da altını çizeyim. Mağazalarında zaten teste açık modeller ama hepsi değil. O üst seviyeler hariç. Diğerlerini zaten mağazalarında test edebiliyorsunuz. Şimdi burada sözü çok uzatmayayım. Şöyle arkaya doğru çevireyim sizi. Muratçım sen de dönersen. Böyle geniş bir alandan bir girişi var. Bakalım içeride ne etkinlikler var, neler var? Gelin size göstereyim. Efendim birazdan size ortamı gezdireceğim ama Koray abiyi yakalamışken, Korlas'ın sahibi Koray abi yakalamışken dedim ki Koray abi bu zamana kadar kaç yıldır yayıncılık yapıyorum. Hiç ekranıma çıkmadın. Ne olur bu sefer beni kırma dedim ve sağ olsun kabul etti.
Evet.
Teşekkür ederim Koray abi.
Biz teşekkür ederiz.
Korlas'ın sahibi diye böyle altını çizeyim abi.
Evet. <laughs> Sağ ol.
İnsanlar çünkü seni çok tanımıyor, bilmiyorlar. Hep arka planda kalıyorsun.
Evet.
Benim için çok değerli ekranıma çıkman abi. Teşekkür ederim tekrardan.
Biz teşekkür ederiz. Sağ ol.
Koray abi merak ettiğim soru şu.
Evet.
Şimdi tabii ki sezon açılış partisi bu ama 30. yıl partisi aynı zamanda. Yani 30 yıldır Türkiye'de motosiklet sektörüne hizmet eden bir firma Korlas.
Evet.
Dolayısıyla hani duygu ve düşüncelerini almak isterim ben senin.
Ya bu sene sezon açılış partisi bizim 30. yılımıza denk geldiği için ikisini de beraber yapmak istedik. Bu bizim için önemli. Yani şirketi kurduğumdan beri koca 30 yıl geçti. Ama tabii dün kurmuş gibiyiz çünkü aynı heyecanla devam ediyoruz. Başlangıçta da ben Motosiklet lastiğiyle başladığım için.
Tam onu soracaktım. Korlas'ın anlamı Koray Lastik mi abi?
O zamanlar tabii ki isim arıyorsunuz. Çok gençsin, bir isim bulman lazım. O ismin kalıcı olması lazım. Onun için de o günkü yaptığım işle doğru orantılı bana güzel geldi. Altı harfi geçmeyen, evet, iyi de oturdu.
Yo, çok güzel ben. Kötü diye söylemedim ben de.
Zaman geçtikçe de devam ettirdik. Bence ismin doğru olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar artık lastik işi yapmayalı 25 yıl olduysa da başlangıç o sebeple başladı, öyle vesile oldu.
Benim tarzımın dışında bir motor kullanayım dedim. Buradakilerin çoğunu kullandım defaatle. Ya bu tarz motorlarda, bu CC'de motor kullanmamıştım. Bir denemek istedim. Yani gaz açsam bıraksalar hani böyle yüksek devirlerde biraz caddede oynasak eminim çok eğlenceli. Ama hani buradan çıkayım da otların arasından iki tur atayım geleyim. Hani öndekini 40 ile 50 ile takip edeyim. Bu motora eziyet yani. Bunu test edip de şunu beğendim beğenmedim demek bu motorun günahını almak olur. Eminim caddede çok eğlenceli ama hani tek motorum olsa bu motorum olsun, hayır. Ama garajımda böyle bir motorum olsun ister miydim? Çok isterdim. İnsanlar sana özeniyorlar, hazırlamışlar. Düşünsene bu kadar bir masraf yapmışlar. İnsanlar, seven insanlar birbirlerini bir araya gelmişler. Müthiş bir şey bu. Öncelikle Korlas'a bunun için teşekkür ederiz.
Abi Türkiye'de en büyük, en iyi markalara sahip olan bir firmasınız Korlas olarak. Yani Ducati, Triumph. Ben de bir Ducati kullanıcısıyım. Bunun yanında yeni markalar getirdiniz son 3-5 sene içerisinde. Italjet, Royal Alloy, Fantic, Motomorini gibi iyi markalar getirdiniz.
Evet, evet, evet,
Dolayısıyla böyle büyüme hedefi olduğunu dışarıdan gören birisi net olarak anlar.
evet.
Dolayısıyla şu soruyu sormak istiyorum. Korlas hani bu hedef doğrultusunda giderken planları ne? Geleceği nasıl görüyor? Türkiye'de motosiklet sektörünü nasıl görüyor?
Evet. 1 milyonun üzerine çıkmış pazarda bir sürü yeni marka gelecektir. Bir sürü de yeni üretici var dünyada. Bunlardan doğru olanı bir kere benim hitap ettiğim yer yalnızca pazarın %1, %2'sine hitap ediyor. Yani bizim burada tabii çok daha farklı düşünmemiz gerekiyor. Çünkü bizim müşteri profilimiz çok yukarılarda ve çok küçük bir pazar payına sahip.
Sesini duyan herkese merhaba. Korlas 30. Yıl Açılış Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Festivalimiz şu andan itibaren başlamıştır.
Onun için oralarda daha doğru hareketler yapmak, daha iyi fiyatlandırmalar yapmak lazım.
Sizler için harika bir gün hazırladık. Hava güzel, tam bir test sürüşü havası.
Bu fiyatlandırmaları da yaparken pazarı da çok iyi anlatmak lazım.
Ekiplerimiz sizler için hazır bekliyorlar.
Evet, 1 milyonun üzerine çıkmış bir pazar ama bu yarın nereye gider, ne kadar yükselir veya ne kadar alçalır, bunu hep beraber göreceğiz.
Gün içinde çeşitli sürprizlerimiz, oyunlarımız, çekilişimiz ve eğlencelerimiz olacak. Öncesinde şu anda çay kahve servisi başlamıştır ve saat tam 1'de yeme içme servisi de başlayacak.
Ama bence 2023 yılında pazar çıkabileceği en yukarıdaki noktasına çıkmıştır.
Dilediğiniz gibi faydalanabilirsiniz.
Şu anda gördüğümüz o.
Saat tam 1'de dediğim gibi söyleşilerimiz
2024.
Bundan sonra 2024'te Şimdi bunu genel düşünürsek %30'lara gerileme olabilir.
olacak. Motopixel TV'den hepimizin tanıdığı
Ama alt grupta yani 125 cc ile 500 cc arası artış gösterebilir bile.
Bakın bu önemli bir veri sevgili arkadaşlar.
Onu da bilmiyorum.
Motosiklet sektöründe bir yönetici. Birçok markayı temsil ediyor. %30 gerileme düşünüyorsunuz 2024'te ama alt gruptaki artış devam eder diyorsunuz.
Evet. Ben 125 cc ile 500 cc arasında artış olabilir. Yani en azından pazarı dinamik bir şekilde aynı seviyelerde tutabilir.
Söyleşilerimiz var demiştik. Şimdi Motopixel TV'den Selçuk Yılmaz burada bizlerle birlikte. Alkışlarınızla kendisini sahneye davet ediyorum ve kendisi bize
Hepiniz hoş geldiniz. Herkese merhaba. Çok güzel bir gün. Ama biraz sanki böyle sakinlik var gibi, böyle hareket yok gibi ama şu kameramanıma bir poz verirseniz böyle alkış pozu falan böyle hem de hareketlenmiş oluruz. Hoş geldiniz. Harika. Şimdi beni tanıyanlar var elbet aranızda ama tanımayanlar için kendimi tanıtayım. Efendim 7 yıllık, 8 yıllık YouTuber'ım. Motopixel TV isminde bir kanalım var YouTube'da. Başta ego ile başlıyorsunuz aslında. Böyle bir yerlere gelmeye çalışıyorsunuz. Ego sahibi oluyorsunuz. Ondan sonra 5. yılın sonundan itibaren artık diyorsunuz ki yani çok da önemli değil ya. Çok böyle önemli işler yapmıyoruz. Motor tanıtıyoruz. İnsanlara bildiklerimizi öğretmeye çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz diyorum. Ama ilk başlarda bana şöyle söylüyorlardı. İşte çok ünlüsün sen, herkes seni tanıyor motosiklet sektöründe, ünlüsün, ünlüsün diyorlardı. Ben diyordum ki hayır abi ben ünlü falan değilim. Yani motosiklet sektörü zaten niş bir sektör, küçük bir sektör. Ne kadar ünlü olabilirsin diyordum. Ta ki geçen ay Korlas'ın önünde küçük bir olay yaşadım. O zamana kadar ünlü olduğumu düşünmüyordum. Artık ünlü olduğumu düşünüyorum. O olay da şöyle. Yeni aldığım Multistrada'mı rodaj bakımına götürdüm. Korlas'ın kapısında bakımın bitmesini bekliyordum. İşte Fethiye'den gelen bir arkadaşla sohbet ederken başka bir arkadaş dedi ki abi sana sesleniyorlar bak dedi. Bir baktım ileriden bir tane zabıta bana böyle şey yapıyor. Tam işareti bu. Gel gel yapıyor böyle. Ben dedim ki ulan zabıta ne alaka bana niye gel gel yapıyor? Ben de tabii bir Türk olarak hayırdır birader der gibi böyle bir işaret yaptım. Tekrar bana böyle gel gel yaptı. Ulan ne oluyor dedim lan bir şey de satmıyoruz almıyoruz nedir falan. Dedi ki ya birader dedi gel bir fotoğraf çektireceğim seninle dedi. Orada dedim ki ha dedim ben artık ünlü olmuşum. Çünkü <laughs> hani Cem Yılmaz'ın bu parodilerinde vardı. Cem Yılmaz İstinye sahilinde koşarken bir tanesi kolundan tutuyor alıyor fotoğraf çektiriyor. Cem Yılmaz diyor ki ulan diyor bir de çelme taksaydın diyor. Yani koşuyorum kardeşim beni niye durduruyorsun diyor. Yani o olaydan sonra dedim ki ben ünlüyüm. Motosiklet sektöründe tanınıyorum. Motosiklet dışı sektörde de artık tanınıyorum. Çünkü motosiklet sektörü çok büyüdü Türkiye'de biliyorsunuz. 1 milyon adetlerin üzerine çıktı. Hatta şu anda kameramanım olan <laughs> Murat kardeşim de yeni bu sektöre girdi. Yılların arabacısı, yılların hani televizyoncusu. Artık o bile dayanamadı. Motosiklete girdi. Geçmişte biz ta asistanlık yıllarından beri birlikteyiz.
Ben ona derdim bak motor alalım, motorla işte gidelim gelelim işimize gücümüze. O hep bana şey derdi. Abi yok ben arabada rahatım, motor tehlikeli iş falan derdi. Ben yıllardır motor sürerken o nihayetinde bir senedir motorcu oldu. Bir tane Forza 250 aldı. Şimdi ufak ufak başladı bakalım. Peki sizin 2024-2025'te sürpriz olarak adlandırabileceğiniz bir planınız, projeniz var mı? Yoksa artık biz bunu oturtturduk böyle mi gideceğiz diyorsunuz?
İşte geri gitme olmaz. Atıl kalma da olmaz. Hep büyüme, hep ileriye gitme olur. Ben böyle gördüm, böyle de planladım 30 yıldır. Onun için benim geri gitmem veya atıl kalmam söz konusu değil. Ama buna pazar el verdiği müddetçe yapabilirsiniz. Pazar el vermezse böyle bir şeyiniz ancak hayal olarak kalır. Onun için tabii dinamik olmak zorundasınız.
Yani pazar el verdiği sürece biz hep bu şekilde gideceğiz diyorsunuz.
İki tane çok büyük, çok önemli markanız var. Bir tanesi Ducati, bir tanesi Triumph.
Tabii.
Bu markalar zaten sizin atıl kalmanızı da sağlamaz. Yani bir şeyi aldık, yapıyoruz, pazarda budur demek olmaz. Siz hep pazarın üstünde adetler yapmalısınız. Pazara hep iyi şeyler sunmak zorundasınız. Gerisi gerilemek olur.
Bu kar eridiğinde toprağı yumuşatıyor. Çamur oluşuyor. Üstten baktığınızda zemin sert gibi gözükse de altı 20 santim kadar batak olabiliyor. Koca iri taşlar, çığla beraber kopan kayalar filan vesaire. Keşke videolar olsaydı da görebilseydiniz. Ve sürekli tırmanıyorsunuz. D915 13 tane çok tehlikeli virajdan oluşan bir yer. Hatta yanlış hatırlamıyorsam 2019 yılında yolun sezonsal açılışını haber yapmak için giden bir haber muhabiri oradan uçtu, vefat etti.
2024 yılında hangi markalar ön plana çıkar sence? Böyle bir tahminin var mı abi? Yani atıyorum satış sonrası iyi olan markalar çıkar veya fiyatı uygun tutan çıkar veya markası iyi olan. Böyle bir şeyin var mı abi? Öngörün var mı?
Yani tabii ki fiyat çok önemli. Bizim pazarımız fiyat algısına çok önem veriyor. Ve müşterilerimiz tabii ki her fiyatı çok iyi inceliyor. Ben buna inanıyorum. Ve bakarlarken Avrupa'daki fiyatlar, bizim fiyatlarımız, tabii ki arada bir vergimiz var. Bu vergimizde, bu ÖTV'mizde yüksek oranda ne olduğu belli. Bunu da hesaplayarak müşteriler çok iyi bir şekilde fiyat çalışması yapıyor. Ben bunu çok iyi görüyorum.
Fiyat ön plana çıkar diyorsun yani abi.
Fiyat ön plana çıkar.
Ama abi senin elindeki Ducati gibi, Triumph gibi markalar da tabii ki fiyatlara oynayan ürünleri var, modelleri var ama hani baktığımızda genel olarak pazarın yukarısında yer alan fiyatlar.
Evet. Tabii ama siz de oradaki pazardaki o olduğunuz yerde de fiyatı en iyi tutmanız lazım.
Ha.
Yani mal çok kaliteli olabilir, çok iyi olabilir ama kendinizle bir yarışınız olması lazım. Yani bu çıktığıyla bu iş olmaz. Onun için hep müşteriyi kendiniz gibi düşünüp müşterinin istediği rakam, binmek istediği rakam, bunu en iyi neticeye getirip optimumda bu satışı gerçekleştirmeniz lazım. Yani mal iyi, fiyatta bu. Böyle bir şey yok. Siz bunu optimumda en iyi şekle getirip, en iyi savaşı verip, fabrikalarla bu pazarı çok iyi anlatıp Ona göre hareket etmeniz lazım. Öbür türlü para bu, fiyat bu, mal bu. Böyle bir satış yok. Arkadan tabii ki yedek parça, satış sonrası bulunurluk, bunlar da çok önemli şeyler. Artık aksesuar bile çok önemli.
Tabii.
Eğer bir motosikletin orijinal aksesuarları yoksa orada bile puan kaybedebiliyorsunuz.
Aynen.
Bir de tabii ki artık eskiden 2000'li yılların başında İstanbul, hatta Marmara bölgesi dediğimiz yer büyük 600 cc motosikletlerde %80'ini gerçekleştirirdi satışın. Şu anda böyle bir şey görmemiz mümkün değil. Artık çok dağıldı. Bu çok güzel oldu. Çok homojen bir yapıya oluşuyor zaman içerisinde. Şimdi biz Antalya'nın adetlerine bakıyoruz, Ankara'nın adetlerine bakıyoruz, Adana'ya bakıyoruz.
Adana'nın bakıyorsunuz. İnanamıyorum.
Her yer çok güzel.
Evet.
Her yer çok güzel gelişiyor.
Yani şöyle söyleyeyim, 29 sene sürmeyen evlilikler var. Kendimden biliyorum. İki, ha sen de mi ikisi? Ha kardeşim benim. Var mı başka ikileyen var mı kulübe? Herkes. Ulan bir de doğruyu bulan yok demek ki. Peki. Abi Korlas senin için ne ifade ediyor tek kelimeyle?
Valla ben burada büyüdüm. Her şeyi de burada öğrendim yani. Ya evim yani.
Peki önce eğlenmeye çağırıyorsunuz, sonra motor sahibi mi yapıyorsunuz? Meslek sırrı. Tamamen meslek sırrı. Peki o zaman bunu öğrenmek için belki de bir gün Ankara'ya tekrar gelmemiz gerekebilir. Bu ekibe kocaman bir alkış alabilir miyiz? Bu ekibe kocaman bir alkış alabilir miyiz?
Ben ilk motosiklet işine başladığımda, motosiklet lastiği işine başladığımda 94 senesiydi. Bizim planlarımızı şimdi bahsetsem belki küçücük bir mağazanın o adetleri yapması yeterliyken biz o zamanlar hayal diye bu ürünlerin peşine düşmüştük. Şimdi geldiği noktada 30 sene geçtikten sonra 1 milyonluk bir pazar oluşmuş. Türkiye'de motosiklet pazarının 1 milyona çıktığı yerde artık bence bizim kurduğumuz hayaller gerçek oldu.
Bundan sonra yeni hayaller ihtiyaç.
Bundan sonra daha büyük hayaller kurmak lazım. İleriye doğru küçük adımlarla ileriye doğru gitmemiz gerekiyor.
Hayırlısı olsun. Şunu özellikle söylemek isterim Koray abi izleyicilerime.
Sağ olun, teşekkürler.
Biz Koray abiyle Korlas'ta böyle denk geldiğimizde falan böyle sohbet ediyoruz. Böyle saatlerce. Koray abi 2 saat böyle anlatıyor. Ben de böyle izliyorum, dinliyorum.
Estağfurullah.
Gerçekten bu konudaki entelektüel bilgin çok yüksek abi.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Çok teşekkür ederim röportaj teklifimi kabul ettiğin için.
Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık.
Aynı zamanda 30. yılınızı tebrik ediyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Bir 30 yıl daha diliyorum.
İnşallah ömür el verdiği müddetçe.
İnşallah. Hayırlısıyla.
Sağ olun.
Şimdi sahneye çıkma sebebimden bahsedeyim. Efendim Moto Morini'den bahsedeceğim size. Şöyle yanına da gireyim. Moto Morini'den bahsetme sebebim şu. Bu motosikletle Xcape modeliyle 10.000 kilometre deneyim yaşamış hem tek YouTuber'ım hem de Türkiye'de herhalde en uzun süre kullanmış, test etmiş kişilerden biriyim.
Büyük ihtimalle artık yavaş yavaş 10.000'in üzerine çıkmaya başlamış kişiler vardır ama hani ilk geldiğinde bu deneyimi yaşamak çok özeldi, önemliydi. O yüzden bana sahneye çıkıp Motomorini hakkında biraz bir şeyler anlat dediler. Ben de tabii ki seve seve kabul ettim ama birazdan belki Triumph'ın 400'lükleri ve kendi motorum hakkında da bir şeyler söylemek isteyeceğim. Üzerindeki motor bloğu aslında herkesin bildiği bir blok. Kawasaki'nin yıllarca kullandığı bu R6N'de kullanmış olduğu 650 cc'lik çift silindirli bloğu kullanıyor. Ve aslında bu bloğun patentini Çin'de bir firmaya sattığı için bu Çinli firma da birçok markaya patentli bir şekilde satıyor. Motomorini de bu bloğu alarak aslında kendisine özel bir haritalandırma sistemiyle entegre etmiş. Tanıdık, aşina olduğumuz, hani bildiğimiz, üzerine bindiğimizde asla yabancılamayacağımız bir blokla Türkiye pazarına girmiş bir marka. Geçen sene Kasım ayında EICMA fuarında Motomorini standına gittiğimde dedim ki, yani ilk geldiğinde aslında bu imaj oluşmamıştı benim kafamda. Yani Motomorini böyle büyük bir marka imajı uyandı. Çünkü orada izleyenler vardır mutlaka. Bu 1200 cc'lik, yine 650 cc'lik birçok yeni modelini tanıttı. Henüz daha Türkiye'ye gelmedi. Üretim konusunda büyük ihtimalle gecikmeler yaşanıyor. Dolayısıyla büyük bir marka, büyük bir marka olma yolunda da ilerleyecek. Türkiye'de iki tane modeli var henüz. Xcape 650 ve bu Semmeze modelleri var. Ben Xcape 650 ile yine Korlas bünyesinde Core Experience etkinliğinde 10.000 kilometre deneyim yaşadım ama bu deneyim böyle hani yolda sürme deneyimi değildi. Bayağı bildiğiniz bu Transanatolia rallicilerinin geçmiş olduğu etapları deneyimlediğimiz, geçtiğimiz, yarışmadan geçtiğimiz, sürerek geçtiğimiz bir macera yaşadık. İlk başlarda ben bu motorla o etaplara girdiğimde dedim ki ya ben bununla gidebilir miyim buralardan? Hani tamam 19 inç ön jantı var, ters jantlı. Tamam evet adventure motosiklet ama acaba oralara uyar mı diye çok şüpheyle başladım. Daha sonra sürdükçe, alıştıkça, kilometre sayısı arttıkça bu motosikletin aslında ne kadar iyi bir motor olduğunu net olarak anladım. Videolarda da çok çok bahsettim. Dışarıdan gördüğünüzde o kabiliyetini göstermiyor size. Vermiyor. Yani anlayamıyorsunuz kabiliyetli bir motor olabileceğini. Fakat sürmeye başladığınızda ve alıştığınızda çok kabiliyetli bir motor olduğunu anlıyorsunuz. Benim aklımda çok iyi bir imajla kalan bir motordu. Fakat o dönemde aksesuar eksiklikleri vardı. Yani hem cam konusunda hem koruma demiri. Ben koruma demirsiz girdim o etaplara. Bir kere düşürdüm sadece. O da çamurda bir şey olmadı. İşte çantası vesaire gibi aksesuarları yoktu. Gördüğüm kadarıyla onlar da gelmiş. Üçlü çanta seti orijinal, elcik koruması orijinal gelmiş. Koruma demiri yine gelmiş. Hatta en büyük problem yaşadığım şey ön camıydı. Ön cam mekanizması biraz sıkıntılıydı. Korlas bünyesinde bu Possibility firması var. Hem İtaljet'in hem de birçok markanın yedek parçalarını üretiyor. Aksesuarlarını üretiyor. Buraya da bir cam üretmişler ve mekanizmayı o kadar tatlı ve güzel bir hale getirmişler ki. Görünce dedim ki ah keşke ben o 10.000 kilometreyi yaparken şu mekanizmada olsaydı dedirtti bana. Dolayısıyla tam bir komplike bir motor haline geldi artık. Çok soran oluyor bana abi NC750 mi alayım bunu mu alayım veya işte CF Moto'da şunu mu alayım bunu mu alayım diye. Onu da açıklıkla söyleyeyim burada. Ben soranlara direkt şunu söylüyorum. Yani her yola gelebilen bir motor arıyorsan Hem arazide hem off-road'da hem de on-road'da sürebileceğin bir motor alıyorsan uygun fiyatlı olsun, az yaksın, çok da böyle güçlü olmasın, gazı verdiğin zaman vuu diye altından kaçmasın ama performansı da yeteri kadar olsun diyen birisi olduğu zaman kesinlikle al diyorum. Alanlar da bu zamana kadar benim tavsiyemle alanlar hiçbiri şey demedi. Yani pişmanım, beğenmedim, şu eksikliğimi gidermedi gibi geri dönüşler almadım. Dolayısıyla memnun bırakan bir motor Motomorini.
Peki buyurun.
O zaman evet, ben biliyorsun bir Malatyalı olarak bunun altında kalmam. <laughs> İki tane 15 veriyoruz o zaman.
Tebrikler.
Başka gaza getirmeyin, arttıramam yani.
639 tebrikler. Şöyle siz şöyle fotoğrafınızı çekin istiyorsanız böyle beraber. 702. 702 numara. 702 koşarak geldi. Tebrik ediyoruz. Numarayı görebilir miyim? Numarayı bir görelim efendim. 702 tebrikler. Böylelikle Coreexperience turu hediyesi kazanıyor. Koray Bey'in elinden alıyor.
Sorusu olan yoksa ben son olarak kendi motosikletimle ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. Ondan sonra sahneyi sıradakilere bırakayım.
Buyurunuz.
Efendim bundan bir ay önce Ducati Multistrada Rally, V4 Rally aldım. İzleyenler yine bilirler. Böyle heyecanla, müthiş bir heyecanla aldım. Çünkü benim en son böyle aklımda kalıp da tekrar alacağım dediğim bir marka var, bir model var aklımda. O da Ducati Multistrada 1260 Enduro. Bakın o kadar motor aldım, değiştirdim, aldım, sattım, kullandım, test ettim. Ama 1260 Enduro'nun tadını net olarak aslında almış olduğum motorlarda bulamamıştım. Çünkü 1260 Enduro o Multistrada serisinin, 1260'lık Multistrada serisinin en peak noktasıydı, en üst seviyesiydi. Ondan sonra V4 versiyonları geldi. V4'te de ilk V4 çıktı, V4'ün sahibi oldum. Ardından bir tane Pikes Peak versiyonunun sahibi oldum. Hepsi çok güzel motorlar. Hepsi harikaydı benim için ama bu Rally V4 geldiğinde onun da şöyle olacağını düşünüyordum ben. Yani bu versiyonun, V4 versiyonun en peak noktası olur herhalde diye düşünüyordum. Testi aldığımda dedim ki, aa dedim evet. Aynı 1260 Enduro'nun yaşattığı hissi yaşattı bana. En peak noktası olmuş. Ben bu motoru almam lazım diye düşündüm ve satın aldım. Şimdi geçen birisi sordu bana Hasanpaşa'da abi nasıl güzel mi falan diye. Şöyle bir tabir kullandım. Onu burada da ifade edeyim. Süspansiyonları böyle en yumuşağı alıyorum. Bu ön yükleme ayarını da en düşüğe alıyorum. Böyle şehir içerisinde S-kasa Mercedes gibi böyle sürmek o kadar hoşuma gidiyor ki, o kadar keyifli oluyor ki. O yüzden onu özellikle belirteyim istedim. Yeni motorumdan müthiş mutluyum.
Eğer aklında Multistrada Rally V4 almak isteyen varsa kesinlikle hemen alın derim. Bulabilirseniz tabii.
Birinci önceliğimiz güvenlik. Test edeceğiz burada motosikletleri. Güzel bir gün geçireceğiz, eğleneceğiz, keyif alacağız. Mümkün mertebe ikinci planda da güvenlikle ilgili bir sorun olmadığı takdirde beni veya birbirinizi yolda geçmemeye gayret edin. Bir sorun olursa, güvenlikle ilgili bir problem olursa tabii ki kendinizi korumak adına geçebilirsiniz. Dediğim gibi köy içerisinde çok yüksek sürate çıkamıyoruz, meskun mahal, ama düzlükte bir miktar daha motosikletlerin belli bir hıza kadar çıkıyor olacağız.
Tepkimesi falan hoştu açıkçası. Kendi motorumdan daha çok sevdim. Ben de Tiger Sport 660 var. Zaten almayı düşünüyordum. İnşallah nasip olursa buna geçmeyi planlıyorum yani. Bence çok güzel bir ortam var. Test parkuru var, güzel ama bir tık yavaş kalıyor. Sıkıntı da onunla ilgili şu. Bu sefer trafiği yavaşlatıyoruz. Arkadan gelen araçlar bizi sıkıştırmaya başlıyor. Bu benim hoşuma gitmedi açıkçası. Yani kendimi güvende hissetmedim. Grubun da en arkasındaydım. Ama onun dışında yani böyle bir etkinlik olması bile çok güzel bir şey bence. O yüzden o konuda mutluyum yani.
Buradan babam gelememiş, çalışıyordu, ona selam gönderebilirim.
Kertenkeleler grubumuza selamlar.
Tiger900 GT kullanıyorum ben de. Bir sonraki geçmek istediğim makine kesinlikle bu. Çok güzel bir makine. Tavsiye ederim düşünenlere. Hani GS alternatifi olabilir. Açıkçası katıldığım ilk Korlas etkinliği oldu bu çapta. Şu ana kadar organizasyon konusunda gayet başarılılar. Herhangi bir problem yaşamadık. Çok ilgililer ve çok alakalılar. Herkesi bir sonraki etkinliğe katılmaya davet ediyorum.
Neydi kapının içinden, yıllar demirden, öldüm sanki yaşarken, uykusuz her gece, bu son kahvede. Bir yapım yok, kefenim sağlam, içerim ben bu akşam, içerim.
Korlas nice 30 yıllara! Hepinize geldiğiniz için sonsuz teşekkürler.